Evet dostlarım, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Arazilere bakacağız biraz. Yine müstakil evlere bakacağız. Bir önceki ilanda olduğu gibi. Arkadaşlar detaylı bir şekilde bundan önce atmış olduğum şu 3 ay içerisindeki videoları lütfen inceleyin. Sizlerden sorular alıyorum. Bergama'dadır. Ondan sonra Çanakkale'nin belli köylerindedir. Atıyorum Çan ilçesinde, Yenice'de falan, yani bu tip yerlerde yerler var mı diye soruyorsunuz. Ben de elimden geldiğince ilanı vermeye çalışıyorum. Fakat önceki ilanlarıma bakarsanız muhakkak buralardaki yerleri göreceksiniz. Bergama'dan bir sürü ilan yayınladım. Çanakkale'den bir sürü yayınladım. Balıkesir'den bir sürü ilan yayınladım. Ve bunları özenle seçtiğim ilanlar. Genel itibariyle özenle seçtim. Benim beğendiğim ilanlar. Beğenmediğim ilanları vermemeye çalışıyorum. İlanları beğenmişim ama içerisinde bir aksaklık gördüysem de onu da elimden geldiği kadar sizlere söylemeye çalışıyorum değerli dostlarım. Bu arada abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir de yorum yaparsanız 10 numara 5 yıldız olur değerli dostlarım. İlk ilanımızla hemen başlayalım. Bakalım ilk ilanımız neredeymiş? İlk ilanımız arkadaşlar Kaynarca Kulaklı Mahallesi, 830 metrekare, %40 imarlı bir yermiş. Evet, %40 imarlı bir yer. Aşağı doğru inelim. Ne demiş? Sakarya Kaynarca Kulaklı Mahallesi'nde arsamızın resmi yolu vardır. Elektrik su altyapısı vardır. Arsamız %40 imarlıdır. Araç takası olur demiş. Araçla takas olur demiş arkadaşlar. Bakın 830 metrekarelik bir yer. Hemen bakalım. Değerli dostlar, yer burası. Şu çevrilmiş. Bakın tahtayla çevrilmiş yer. Şu ağaçların olduğu bölüm. Evet, tepeden görüntüsü bu şekilde. Yol var kenarında bir ana yol görüyorsunuz. Şurada bakın ana yol var. Yer şurada. Tabii bakın tam olarak net olan yer şurası işte. Şurası. Efendim baktığımız zaman şuradan yol geçiyor. Ama yakınlarında bir yapı yok. Yakınlarında bir yapı yok. Ama biraz daha uzaklarında yapılar var. O da güzel. Ne de olsa imarlı bir yer. Değerli dostlarım. Bakın yer burası. Çeşitli açılardan görüntüleri. Gerçi yakınlarda yok derken mesela şununki şu arazinin hepsi buna aittir. Mesela şurada bir yer var. Buna aittir gibi. Evet. Yerle ilgili durum budur arkadaşlar. Bir de video verilmiş. Videoda bakalım. Videoda ne var? Evet, drone görüntüsü alınmış.
Drone görüntüsünde yeri göstermiş zaten bize. Bakın. Evet. Yer şurası. Anladığım kadarıyla şu etrafı çevrili olan şu bölge. Bir de emlakçı kardeşlerimize yine buradan sesleniyoruz. Bu tip yerleri bir karenin içerisine alırsanız hepimiz istifade etmiş oluruz. Nereye bakıyoruz, nereye ediyoruz onu görmüş oluruz. Ama burada görünen şu, evet, şu alan. Evet, tatlı da duruyor, güzel duruyor. İçerisinde de şeyler var. Ağaçlar var yani içerisinde arkadaşlar. Benim gördüğüm eğer yer burasıyla içerisinde ağaçlar da var. Çok tatlı bir yer. Güzel. Su, şuradan bir ufak bir su akıyor. Gördüğünüz sulama suyu anladığım kadarıyla o. Sulama suyu. Böyle hızlı hızlı ileriye aldım. Buradan da ana yol geçiyor değerli dostlarım. Konumuna bakalım biz. Konum olarak neredeymiş? Şurada hemen nasıl gidilirden bakarsak, nasıl gidilirden yeri şöyle İstanbul'a olan uzaklık zaten 1 saat 54 dakika. Yani 2 saat uzaklıkta İstanbul'a olan uzaklık. Sonracığıma şuradan alıp şunu şu şekilde getirdiğimizde şu yakınlarında bir yer var mı? Ona bir bakalım değerli dostlarım. Evet. Şöyle büyütelim şunu. Evet. Yakınlarında şurası var. Neymiş? Kaynarca. Evet. Kaynarca'ya olan uzaklık değerli dostlarım. Baktığınız zaman Kaynarca'ya olan uzaklık çok yakın. 5 dakika uzaklıkta arkadaşlar. 5 dakika uzaklıkta. Şimdi MacBook aldım. Ondan dolayı biraz gösterimde ilk etapta kullanıyorum şu an. Ondan dolayı bazı gösterimlerde sıkıntım olabilir. Apple MacBook'a yeni geçiş yaptım. Ondan dolayı alışmaya çalışıyorum. Arada aksaklık olursa kusura bakmayın. 5 dakika uzaklıkta arkadaşlar. 5 dakika uzaklıkta. Süper. Bu ilkokul, ortaokul, lise sıkıntısının olmadığını bize göstermiş oluyor değerli dostlarım. Evet. Durum bu. Gördüğünüz üzere durum bu. 1.850.000 lira demiş. 830 metrekare yer. Telefon numarasına bakacak olursak 539 885 0101, 539 885 0101'i ne yapabilirsiniz? Arayabilirsiniz değerli dostlar. Gelelim ikinci ilanımıza dostlar. 3 elmas'ta harika doğasıyla mükemmel bahçeli bir yer demiş. İzmir Menderes'te bir yer. 330 metrekare açık alanı var. 60 metrekare de arkadaşlar ne var? Evin alanı var. 60 metrekare evin alanı. <clears throat> Şimdi buradan İlkemiz dürüstlük, kazancımız güveninizdir demiş. Hadi bakalım. 330 metrekare arkadaşlar bir yer, müstakil bahçeli, muhteşem konumu ve harika havasıyla huzuru yeniden bulacağınız, mutlu olacağınız, kaçırılmayacağınız villamız demiş. Merkezi konumda villamız karanlık odası yoktur. Binanın ısı yalıtım kaplaması yapılmıştır. Otopark sorunu yoktur demiş. Şimdiden hayırlı olsun demiş. Arkadaşlar devam edelim. Arsanın ön tarafı bu şekilde. Bir de bu neredeydi ona bir bakalım. Bu İzmir Menderes'te. Evet, demin söylemiştik zaten bunu. Evet. Yer burası. Burası değerli dostlar. Ön tarafında güzel bir ağacı var. Evet, şu çok tatlı bir ağaç. Bakın buraya yapılırken bu ağaç kesilmemiş. Her halükarda ben de bunun taraftarıyım zaten arkadaşlar. Bir odamız burası. Banyomuz burası. Hepsi modern bir şekilde yapılmış. Çok hoşuma gitti burası. Bakın şu pencereyi görüyor musunuz? Şu iki pencereyi. Burayı yapana helal olsun diyorum. İşte böyle olacak arkadaşlar. Ha, şu mutfak kısmında da şurada bir ufak bir pencere olsaymış iyi olurmuş. Hiç olmazsa yani burada bulaşığını falan yıkayan bir dışarıyı seyredebilirmiş. Onu söyleyeyim ben size. Fakat şu pencerenin büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Şu pencerenin büyüklüğü işte bu şekilde olacak. Oturdun mu doğayı, tabiatı ne yapacaksınız? Seyredeceksiniz değerli dostlarım. Devam ediyoruz. Bir diğer odası burası. Buraya bakıyoruz. Evet, buradan dışarıyı seyredebilirsiniz. Efendim devam ediyoruz. Burası başka bir odası. Efendim şurada bakın zeytin ağacı görüyorsunuz. Ve çok tatlı bir şekilde ayrılmış. Buralar tek tek parsel parsel ayrılmış arkadaşlar yerler. Yer burası ve bahçesi de burası şeklinde duruyor. Evet. Bakın burada bir başka odası. Odasında da yine penceresi çok büyük bir şekilde yapılmış. Güzel yapılmış ve kaliteli malzeme kullanılmış burada arkadaşlar. Belli yani. Kaliteli malzeme kullanılmış. Evet. Evin durumu bu şekilde. Güzel bir ev. Şimdi aşağı doğru indik. Okuduk. 2 milyon 250 bin lira dedik. Sonra konumuna bir bakıyoruz. Yerin konumu. Yerin konumu nerede arkadaşlar? Yerin konumu burada. Bakın. Menderes. Menderes'e çok yakın bir yer arkadaşlar burası. Bakın Menderes'e çok yakın bir yer. Nasıl bir gidilirden bir bakacak olur isek. Evet. Buradan tutuyoruz. Getiriyoruz bu tarafa. Menderes de bu tarafa. Sahil kesimine ne kadar uzaklık? Aslında sahile çok da uzak değil arkadaşlar burası, görüyorsunuz. Evet. Şu doğru alacağız bunu.
Evet. Sahile olan uzaklık yaklaşık yarım saat. Evet, yarım saatte sahile ulaşabiliyorsunuz buradan. Görüntü bu şekilde. Buradan İzmir'e olan uzaklığa baktığınız zaman 33 dakika. Urla'ya olan uzaklık 40 dakika. Yani mevki güzel bir mevki. Konum süper bir konum. Çünkü İzmir'e de yarım saat, aşağıda denize de yarım saat uzaklıkta bir yer arkadaşlar. Bu da güzel. Buranın tabii ki sağlık ocağı, işte hastane, ilkokul, lise problemi olmaz. Bir gelelim buraya. Burada da 38 bin lira metrekare fiyatı demiş ki güzel bir fiyat bu. Emlak endeksine bakalım. Emlak endeksi arkadaşlar buranın %1041, %1041'lik 4 yıllık bir emlak endeksi burada ne yapmış? Oluşmuş. Şurada görüyorsunuz 4 yıllık %1041'lik emlak endeksi mevcut değerli dostlarım. Evet, telefon numarasına gelecek olursak, telefon numarası ne buranın? Hemen büyütelim şurayı. Telefon numarası arkadaşlar 532 283 11 51, 532 283 11 51 numarayı arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Arayabilirsiniz. Gelelim diğer bir ilanımıza. Diğer bir ilanımızda Sakarya Geyve'deymiş arkadaşlar. Sakarya Geyve'de ilanımız. 2 milyon 345 bin lira demiş. Bir adet bungalov, bir adet 60 metrekare, bir adet de 50 metrekare ahşap ev ve bahçe var. Yani bir bungalov var, bir de ahşap ev var. İki tane ev var içerisinde arkadaşlar. 1200 metrekarelik yer. Sakarya Geyve'de bir yer arkadaşlar. Sakarya Geyve'de biliyorsunuz tutulan yerlerden birisi arkadaşlar. Sakarya Geyve Çamlık Mahallesi'nde 1263 metrekare tamamı arsa içinde müstakil tek tapulu, yapı kayıt belgeleri alınmış, elektrik ve su aboneliği bulunan eşyalı olarak devir edilecektir. Bu da güzel. Çevresinde birçok yapı ve bungalov bulunmaktadır. Köy merkezine yürüme mesafesinde resmi kadastro yola asfalt cephe, yola cepheli, toprağa verimli meyve ve sebze her şeyin yetiştirilebileceği içinde bir adet söyledik onları zaten. Evimizde bir oda, bir salon, bir banyo, balkon, mutfak mevcuttur. Bungalov içi fotoğraflarda gösterilmiştir. Meyve bahçesi olan kısım arazinin tamamı tel çit ile çevrilmiş demir kapısı vardır. Harika doğa manzarası vardır diyor. Ve yakın olan yerler uzaklıklarını aşağıda bize arkadaşlar söylemiş. Bir büyütelim, resme bakalım şimdi. Evet, yer burası. Bakın şurası yer. Devam ediyoruz. Evet, şurası tepeden görünüyor zaten bak.
Evet. Evin içini de gösterecek birazdan. Evet, evin iç kısmı, yolu, bungalov ev. Zaten bir bungalov ev arkadaşlar şöyle bir evi yapmanız için bir 400 bin lira lazım. İçindeki eşyaları falan da veriyor. Bir 500 bin lira deyin siz buna yani. Evet. Ev de şurası arkadaşlar. Vallahi evin yeri de konumu da çok güzel değil mi? Bakın etrafı ağaçlık. 10 numara. Bakın burada fideler dikilmiş. Bu da ahşap ev. Diğer ev arkadaşlar. Anladığım kadarıyla o demin gösterdiği yer. Ha, burası ahşap ev. Ahşap evin şurası. Yani yazın vaktinizi geçirebileceğiniz güzel bir mekan gibi duruyor burası arkadaşlar. Evet. Yolda şuradan geliyor. Zaten evinizin konumu burası. Buradan buraya geliyorsunuz ve evin hafif meyil var anladığım kadarıyla. Önü arkadaşlar açık. Şimdi konumuna bir bakalım sizlerle beraber. Yer burası. Nasıl gidilirden hemen bir görelim. Evet, İstanbul'dan 2,5 saat uzaklıkta arkadaşlar burası. Bakın İstanbul'dan 2,5 saat uzaklıkta. Evet. Görüldüğü üzere. Peki Geyve'ye olan uzaklığı ne buranın? Ona bakalım arkadaşlar. Geyve'ye olan uzaklık şöyle getirirsek çok yakın Geyve'ye. Arkadaşlar Geyve merkeze 20 dakika uzaklıkta diyebiliriz biz buraya. Bakın 20 dakika uzaklıkta. Geyve merkeze. Görüyorsunuz değil mi? Şuradan şurası 20. Yani tam teşekküllü bir ilkokul, ortaokul, hastaneye uzaklığınız 20-25 dakika arası gibi gözüküyor. Hacı Osmanlar demiş şurada. Bir ikincisi buranın şeyine de bakalım arkadaşlar. Biz şu sağlık ocağı meselesine de bir bakalım. Sağlık ocağı var mı yakınlarda? Evet, sağlık ocağını işaretledik ama sağlık ocağı uzakta. Dediğim gibi o Geyve yakın ama Geyve'ye gideceksiniz. Buradan görünen o arkadaşlar. Evet. Emlak endeksine baktığımız zaman 18.900 lira buradaki yerlerin metrekare fiyatı arkadaşlar. Bununla beraber değerli dostlarım bakıyoruz %965'lik bir 4 yıllık emlak endeksinde artış var. Yani 4 yıllık %965 değer kazanmış burası arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz %8 zaten Türkiye'nin her tarafında %700 en az artış oldu. Değerli dostlar. Yani %900, %1000, %1100'lük artışlar iyi bir artış demek. Ama %700'lük bir artış çok da öyle aman aman süper bir artış demek değil arkadaşlar.
Şimdi burada telefon numarasına bakalım sizlerle beraber. Telefon numarası arkadaşlar 535 427 1903, 535 427 1903'ü ne yapabilirsiniz? Arayabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Gelelim diğer bir ilanımıza. Mersin Erdemli'de bir yer. Bugünkü yerlerimiz evet 2-2,5 milyonluk yaklaşık yerler gördüğünüz gibi değerli dostlar. Mersin Erdemli'de bir yere bakıyoruz şu an. 160 metrekare, 120 metrekare net alanı var. Demek ki 40 metrekare bir bahçe alanı söz konusu buranın değerli dostlarım. Baktığınız zaman burada portföyümüz tek yetkili firması Remax'tır demiş. Dairemiz 79 metrekare herhalde onu demek istemiş. Üzerine kurulmuş olup 79 bin metrekare, 79 dönüm üzerine kurulmuş. 836 metrekare hissesi varmış. Hisseli bir yer arkadaşlar. Rızayı taksim yapılmış. İçerisinde 120 metrekare net oturuma sahip müstakil ev vardır. Arsanın kullanımı alanı ayrılmıştır demiş arkadaşlar. Hisseli tapu diye burada zaten gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Hisseli tapu diye değerli dostlarım yazıyor. 830 metrekare bir yer ve hisseli olan bir yer 79 dönüm içerisinde. Şimdi yere bakıyoruz. Yani ev burası. Şurası arkadaşlar. Yani nedir? Bunun dışına güzel bir makyaj yaptığınız zaman, çok da güzel duracaktır. Dışarısına bir boya falan yapılmamış buranın. Ha, hisseli yer diyorsunuz. Ya hisseli yerlere sıkıntılı, girmeye gerek yok falan filan diyebilirsiniz. Ben bunu saygıyla karşılıyorum değerli dostlarım ama her yerinde fiyatı ona göre oluyor. Yoksa buranın 830 metrekare bir yerin fiyatı buralarda olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Evet, çatısı yer burası, ev burası ve önündeki şu arazi, buraya ait olan arazi. Arkadaşlar evet, evin veranda kısmı, iç kısmı, içi 10 numara yapılı bakın. İçi 10 numara yapılı, salonu falan dört dörtlük bir daire şeklinde yapılmış, holü falan yapılmış. Sadece şu dışına özen gösterilmemiş. Buraları bir güzel boyatırsanız burası 10 numara gözükür. Yolu da şuradan geçiyor görüyorsunuz. Evet.
Evet, bu yerin sahile olan uzaklığına baktığınız zaman arkadaşlar 38 dakika gösteriyor. 38 dakikada sahildesiniz. Yani tabii ki Akdeniz tarafında sahile yakın yerleri bu konumda bulmak biraz daha uygun fiyatlara bulmak sizler de biliyorsunuz zor. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Fakat buradaki gördüğünüz gibi sahile olan uzaklığı arkadaşlar 38 dakika uzaklıkta sahile. Yakında burada ne varmış? Aydınlar varmış. Yani muhtemelen Aydınlara olan uzaklığına baktığımız zaman buranın Aydınlara olan uzaklığı yakınlardaki 4 dakika uzaklıkta arkadaşlar. Aydınlara olan uzaklık. Aydınlar'da büyük bir yer görüyorsunuz değerli dostlarım. Yani neredeyse şehrin içerisinde, yani ilçenin içerisinde burası. Burada hastanesi falan her şey vardır diye düşünüyorum. Yani bir sıkıntı olmaz. Bir problem olmaz değerli dostlarım. Emlak endeksine baktığımız zaman emlak endeksi de 23 bin lira metrekare fiyatı. Bakalım buradaki 4 yıllık emlak endeksine baktığımız zaman %1205. Evet, enteresandır. Akdeniz tarafındaki emlaklar çok ciddi bir artış olmuş. 4 yılda arkadaşlar %1205'lik bir artış olmuş emlakta. Gördüğünüz üzere. Hemen çıkıyoruz yukarıya. Geldik şimdi, evet. Telefon numaramızı verecek olursak 542 712 33 38, 542 712 33 38'i ne yapabilirsiniz? Arayabilirsiniz değerli dostlarım. Evet. Gelelim bir başka yerimize. Bir Antalya Döşemealtı'nda bir yer arkadaşlar. Burası villa arsası 2 milyon 700 bin lira bir yer. 463 metrekare demiş. 463 metrekare bir yer. Belde merkezinde yeni yerleşim alanında güney cepheli müstakil iki katlı imarlı köşe parsel villa yapımına uygun. Ana yol yakın, iki tarafından yol geçen arsa bina oturumuna çok uygun. Market, okul, pazar, eczane arsaya yürüme mesafesinde. Beldede mobil sağlık hizmeti vardır demiş. Evet. Mobil sağlık hizmeti de varmış. Vay vay vay. Evet, hemen fotoğraflara baktığımız zaman zaten etrafında Döşemealtı Antalya'da biliyorsunuz arkadaşlar. Artık yükselen bir yıldız. Son yıllarda artık hep buralarda yapıyor villalar. Ve köşe parsel olmasından dolayı fiyatı bir tık yukarıda. Buranın köşe parsel olduğu için bir tık yukarıda görünüyor. Etrafında hep villalar var. Görüyorsunuz zaten yerin. Evet, köşede.
2 milyon 700 bin lira. Artık bunun oturup pazarlığını sizler yapacaksınız değerli arkadaşlar. Konuma da baktığınız zaman konum nerede? Şurada badem ağacı dediğimiz yerdeymiş. Badem ağacı. Evet. Döşeme altı burada. Evet. Şurada yukarıda ne diyordu bize? Döşeme altı badem ağacı. Evet. Tamam. Şu şekilde. Antalya merkezi olan uzaklığına bir bakalım biz buranın. Arkadaşlar Antalya merkezi olan uzaklığı çektiğimiz zaman evet 40 dakika uzaklıkta. Antalya merkeze 40 dakika uzaklıkta bir yer burası arkadaşlar. Dediğimiz gibi Döşemealtı son zamanlarda artık yükselen yıldız buralarda oluyor. Villalar, evler buralarda yapılıyor. Telefon numarasına bakacak olursak telefon numarası arkadaşlar 532 660 99 85, 532 660 99 85'i arayabilirsiniz değerli dostlar. Evet. Ve bu da son ilanımız. Çanakkale Bayramiç'te bir yer değerli dostlarım. Kaz Dağları Köyü Serhat'ın en güzel taş evlerinden biriymiş. 120 metrekare, 166 metrekare brütü var. 40 metrekareye yakın anladığım kadarıyla bahçesi var. Şuradan bir okuyalım. 185 falan filan kargir ev demiş. 60 metrekare oturum ile 130 metrekare alanı var. 3 oda, 2 salon, 1 veranda, 1 teras, banyo var. Kendileri için özenle restore ettikleri evi şehir değişikliği nedeniyle satıyorlarmış. Köyün üst ve dış noktasında ormana 100 metre mesafede manzaraya çok hakim. Beton kuşak çekilerek duvarlar sağlamlaştırılıp tavan yükseltildikten sonra çatı sıfır yapılmış durumdadır. Logomuzdan sonra dere ve şelale fotoları, serhat sınırları falan filan demiş. Arkadaşlar ya şu çok önemli. Mesela bu ev alınabilir bir ev. Niye? Kendisine yapmış bu evi. Başkasına değil. Kendisine yaptığı için muhakkak bunun yalıtımıdır, çatısıdır falan bunlara özen göstermiştir diye düşünüyorum değerli dostlar. Evet. Şimdi bakıyoruz şuradan. Yerler çok güzel fayansta kaplanmış. Benim en çok sevdiğim çatı yükseltilmiş. Burada çok da ya özenle yapıldığı belli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Özenle yapıldığı belli. Yani yerdeki fayansından tutun duvardaki fayansına kadar güzel bir şekilde yapılmış. Bakın kapılar bile çok güzel, uyumlu. Beyazla kapı renginin uyumu harika, onu söyleyeyim ben. Fakat şu ara şu yerler var ya, bordo değil de şu kemerler yerdeki fayansın eğer yeşile yakın olsaymış bence daha da güzel olurmuş. Ama böyle de iyi. Oda bakın odalar çok güzel restore edilmiş. Tahtaları görüyor musunuz? Evin orijinal tahtaları kullanılmış burada. Bu ev tadilattan geçmiş arkadaşlar.
Yani yukarısı kaldırılmış ve yükseltilmiş anladığım kadarıyla. Yükseltildikten sonra yapılmış burası. Keşke şu pencereyi biraz genişletilmişseymiş, iyiymiş. Ama bu da kendine göre farklı bir havası var. Evet. Şurada, evet, burası bakın taş ev anladığım kadarıyla. Önünde geniş bir açıklık var şurada. Kapıları çok güzel yapılmış. Ben çok beğendim burayı arkadaşlar. Ve bakın oturma balkon alanı, oturma alanı yapılmış. Süper. Buradan dışarıya bir çıkış. Keşke şuraya da şöyle bir pencere yapılabilseymiş. Ama yine de bu yapılırken bence binanın statiğine dikkat edilip yapılmıştır. Ondan dolayı belki de yapılmadı. Ev burası. Yani bu taraf demiş. Yani satılık olan yer şu tarafta. Bu taraf değil de bu taraftaymış. Anladığım kadarıyla öyleymiş. Evet. Yer bu şekilde. Evet. Restore edilmiş bu yer. Kendine göre restore edilmiş ve satılığa çıkarılmış. Aa, burası da ayrı güzelmiş. Bak alt kat mutfağı falan 10 numara, görüyor musunuz her şey? Evde bir tahta konsepti var. Normal sanki verniklenmemiş bir tahta konsepti var. O konsepte dikkat edilmiş her yerde benim gördüğüm evde. Tavanından yere kadar hepsinde dikkat edilmiş. Burası da bahçe kısmı anladığım kadarıyla. Evet. Alt kısımda güzel bir yer yapılmış. Burada ilaveler bakın şurada değil mi? Ufak bir bahçe alanı var. Bahçenin de yine bir anladığım kadarıyla şeye ihtiyacı var. Kendine göre toparlanmaya ihtiyacı var. Evet. Burası bir oturum. Bayağı büyük bir yer burası ya. Gez gez bitmiyor. Alt katta diğer bir oda. Burada harika dizayn edilmiş. Gerçekten çok güzel yapmış. 2 milyon 950 bin Çanakkale Bayramiç'te bir yer değerli dostlarım. Bakın. Konumda nerede? Hemen bir bakalım konumuna. Konumu değerli dostlarım hemen şurada. Buradan çekip geliyoruz. Bunu büyütürsek şöyle sahile olan uzaklığına baktığımızda 1 saatte buradan sahile gidiyorsun. Peki şuradakine gittiğiniz zaman ne kadar? Orada 1 saat. <clears throat> Karşılıklı <coughs> sahillere olan uzaklık birer saat gibi duruyor. Yerler. Evet.
Şimdi baktığınız zaman burada Menderes var. Yakın yerlerden biri. Ben oraya bir götürelim. Bunun Menderes'e olan uzaklık arkadaşlar 19 dakika. Şuradan Bayramiç. Bayramiç Menderes'e 20 dakika uzaklıkta arkadaşlar şu an. 20 dakika uzaktasınız. Tam teşekküllü ilkokul, ortaokul, hastaneye uzaklığınız 20 dakika. Çok makul bir süre. 20 dakika. Emlak endeksine baktığımız zaman 24 bin lira. Zaten bakın son yıl çok ciddi bir artış olmuş. %86'lık bir artış, ciddi bir artış arkadaşlar. Bu bölgede tutulan bir bölge, onu söyleyeyim. %1098 4 yıllık emlak endeksi artışı olmuş burada. Fiyat da 2.950 demiş, artık pazarlığı siz yapacaksınız. Burada nedir? 530 212 54 24, 530 212 54 24'ü ne yapacaksınız? Arayıp bilgi alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar değerli dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yurt dışında yaşayan tüm dostlarıma selamlar, saygılar gönderiyorum. Zaten yurt dışında hep beraberiz. Sizlere de selamlarımız olsun. Bildirimleri açmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar yorumlarınız çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.